Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CrazyCraft yeni bölümle karşınızdayım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow End dünyasına gideceğiz.
Evet. Temin geçen bölüm bulduğum şeyden Ant Nice karınca yuvasından her neyse spamladık, gidiyoruz.
Karınca şurada. Evet. Sen gittin mi?
Gittim bir de.
Ben seni bekliyordum. As. Bu karıncaların çalışma mantığı biri gidecek sonra gidecekmiş.
Tamamdır.
Seninki önce yüklenecek sonra benimki.
Ha. Arkadaşlar burası kastığı için buraya 2x izleyeceksiniz. Buradaki amacımız ışın kılıcı parçalarını bulmak. İyi seyirler.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow and erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Evet arkadaşlar, ben geri döndüm. Kayra gelene kadar lightsaber standlarını yapayım ben. Tamam, şu. Bundan bizde yok. Çok iyi. Şurada duvarlarda olacaktır diyecektim ve var. Tamamdır. Kayra sen nereye gidiyorsun? Yanlış.
Evdeyim.
Ha?
Evde.
Yok, evdesin gördüm de nereye gidiyorsun işte.
Kapının önünü yapacağım.
Ha.
Arkadaşlar ev tanıdık gelebilir size. Biraz tanıdık gelsin artık.
Kayra YouTube'dan buldu. Hoşuna gitti diye oradan aldı.
Aynen. Sıkıntı da olmaz. Bu ilk işte. Konaklama. Kum çoğaltmışsın.
Evet, komşu attı.
Al. Lightsaber blok mu arıyorsun sen?
Ha.
İlk bölümde bulduklarımızı buraya attım ben.
Nereye?
Bir tane bul almışım. Al.
Bu onlar böyle craftlanıyor. Ama bir de bu kum taşının düzgün olması lazım.
Ee,
O nasıl yapılıyor?
4 tane şey lazım ona.
4 tane kum taşı.
Hop. Tamamdır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 4 tane verdi. Tamamdır. Kayra getirdi. Ben bunları çoğaltıyorum. Şimdi benim bunlardan merdiven, daha sonra slab yapmam lazım. Yani basınç plakası gibi bir şeydi adı. Türkçesi.
Lab. Ha, trapdoor.
Bir de demir blok lazım.
Demir blok burada.
Üstüme atabilir misin?
Getiriyorum. Al ayranı gör.
Sağ ol. Bayağı attı. İki tane değil de bir tane yapayım. Şimdi buraya koydum bunu. Parçaları üstüme atabilir misin?
Part. Aa, bendekileri tamam.
Böyle E yapınca bazı modlarda düzgündü.
Bunları buldum.
Sen at kayra üstüme.
Attım attım. Bu platinyumun bloğu yok.
Bir de şundan lazım bana. Platinyum çoğalttım ben bayağı.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Hop hop. Ve tamamdır. Şimdi koy, shift hepsini yerleştiriyorum. Bu buraya, bu buraya. Moidir'miş. Bu Graflex.
Graflex, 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 Graflex. Ben bu sapı değiştirip Juggernaut yapıyorum ve bu taş sonsuz bu arada arkadaşlar, fokus taşları. Şimdi Kayra gelebilir misin?
Şu an titanyumları da geldim.
Kayra'ya büyük ihtimal aranırız yine.
Aynen.
Şu ışın kılıcının güzelliğine bak.
Nerede? Hangi kristal?
Kırmızıyla bende fokus kristal vardı, onu kullandım. Ve
Hı. Ne?
ışın kılıcını fırlatma gücünü kullanıyorum.
Ben de Gravity Gun'ın seni fırlatma lüksüyle seni havalandırıyorum.
Her zaman elime gelir. Kim?
Maşallah çekişler tanrısı Thor.
Evet öyleyimdir. Bir gücüm daha varmış, Dead Field diye. Neredesin? Onu kullanayım üstünde.
Şeydeyim. Bize evde. Sandık düzeni yapıyor.
İyileştirme gücüm var. Toplu iyileştirebiliyor.
Seti iyileştirebiliyor mu?
8 can alıyormuşum. Kayra bir vursana bana.
Hı.
Normal vur. Baltayla. Tamam. Dur. Bakayım. Dur kaçma kaçma.
Dur dur. Şuraya bırakıyorum.
Yok almıyordu. Düşünüm değilmiş. Böyle bir gücüm var. Bu da böcek öldürmeye yarayan bir gücü. Bu karıncaları öldürmekte çok şey oluyor, faydalı oluyor. Şimdi bu, durun yanlış aldım. Bu da kalkan gücü. Şöyle göstereyim.
Öyle göster.
Ama enerjimin dolması lazım.
Gel bakalım.
Mesela 8 saldırı hasarı var. Her türlü Ultimate Sword daha güçlü. Ama bunun da iyi tarafları var tabi. Fırlatabiliyorsunuz. Yüzeyde Star Force gücü kullanıyormuş bu. Öf, yanlışa tıkladım. Neyse bu güçleri bir dahaki bölüm tanıtırım arkadaşlar. 600'e çoktan ulaşmış. Ve 22 Force gücü kaldı.
Normal siz kasarken çoktan kendisi ulaşıyor. Geçen bölüm zaten ben bayağı açtığımı söylemiştim. Şu anda açmaya devam ediyorum. Martin'i açtım. Seviyem bitti. Çok güzel. Addon pek kurmadık biz.
Belki kurarız ama düşünüyoruz.
Evet, düşünüyoruz. Bu bölümlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.